Elif Sinem. Aa Elif, bu kolinin ortada ne işi var? Ne yapıyorsun?
Düşünüyorum anne.
Ne düşünüyorsun kızım kolye bakarak?
Bu kolye sığabilir miyim?
Niye? Kendini mi kargolayacaksın?
Hayır anne.
Ne yapacaksın anneciğim bu kolinin içinde?
Ev yapacağım, onu düşünüyorum nasıl yapsam.
Koskoca eve sığmadın mı Elif Sinem? İki katlı eve sığmamışsın. Küçücük kolinin içinde ev mi yapacaksın?
Anneciğim bana yardım ediyor musun?
Hangi konuda?
Buna ev yapma konusunda.
Ne yapacaksın o evin içinde?
Düşüneceğim.
Neyi düşüneceksin Elif? Çık odanda düşün.
Ya anne.
Elif ne oluyor?
Bu felsefeli bir şey.
Felsefeli bir şey. Aman Allah'ım, Elif Sinem inzivaya çekiliyor.
Ama anne bu...
Tamam, ben sana yardım ederim. Bunu küçücük senin sığacağın ev yaparım. Ay çok küçükmüş bu da. Ama içinden sabredip çıkmayacaksın, söz mü?
Tamam.
Evet, yazılı yerini ters çevirelim. Doğru mantık. Evet, doğru mantık.
Ay yuvarlak mı olsa?
Süper. Yok, kare çok güzel. Tam senin sığacağın şekilde, tamam mı? Koli bandımız nerede?
Burada.
Aa, her şeyi de ayarlamış. Şuna bak. Elif'ciğim önce bunu bantlayacağım. Sonra da bu renkli kalemlerle pencere kapı falan çizeceğim. Sen boyarsın, tamam mı?
Ben pencereyi yiyeceğim.
İçine sığacaksın ama çıkmayacaksın.
Bakalım deniyorum.
Anlaştık mı? Bakalım, hemen deniyoruz.
Deniyoruz. O kadar düşündüm.
Düşündün.
Sığmazsam da.
Bakalım Elif Sinem için.
Al.
Ay tam sığdı. Ayaklarını uzatamıyorsun.
Ama hiçbir şey koyamam ki ben buraya.
Ayaklarını uzatamıyorsun Elif.
Ben hiçbir şey koyamam buraya.
Tamam, içinde düşüneceksin ya, ne işin var eşyayla?
Anne düşünürken yiyecek makyaj falan da yapmam lazım.
Tamam, bakalım makyaj çantan burada. Sığıyor mu? Koy bakalım. Sığıyor. Birkaç tane de abur cubur su falan getiririz.
Su.
Onlar da sığar. Şu önüne sığdırabilirsin. Hadi kalk.
Nasıl ben böyle yatmam gerekir?
Başlıyoruz hadi. Yatamazsın maalesef. Sen istedin bunu. Yapacağız. Bakalım Elif ne kadar sabredecek.
Anne bir tane daha. Arkadaşlar sizce dayanabilir miyim? Yorumlara yazın.
Bence Elif Sinem buna daha fazla dayanamaz. Ayaklarını uzatamıyor çünkü. Evet, hadi koli bandımızı alalım. Ve odamızın ilk duvarını kapatarak başlıyoruz arkadaşlar. Kapıyı ayrı mı keseceğiz?
Tabii ki de evet.
Evet, ilk önce yapıştırıp gelelim. Evet, yapıştırdık, odamızı oluşturduk.
Anne kapıyı kapattım. Nasıl gireceğim?
Anneciğim ben sana şimdi çok güzel bir kapı çizeceğim.
Benim çanta ve şey olmalı.
Kalemi ver bakayım bana.
Neydi?
Çanta mı?
Ay pencere ve şey olmalı.
Pencere.
Çatı.
Çatı olmalı. Çatısı olmayacak. Çatısına ben üzerine örtü atacağım. Çok farklı bir yöntem uygulayacağız.
Hayır.
Ekstra çatı için karton gerekiyor.
Böyle lazım.
Halledeceğiz. Elif Sinem şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Tut bakalım kapağını. Arkadaşlar Elif Sinem'e burayı yapıştırdığım için orası hareket etmemeli. İşte buraya ne yapıyoruz? Kapı yapıyoruz Elif'ciğim.
Evet.
Kapımızı buradan yapalım. Elif Sinem'in sığamayacağı bir şekilde kapı yapacağım.
Hayır.
<laughs> Tamam anneciğim, şöyle yapalım.
Yuvarlak olsun.
Yuvarlak mı olsun? Eyvah, ben bunu kare çizdim ama.
Tam bir şey olmadı böyle.
Şimdi çiziyorum. 1, 2, 3. İşte çizdim Elif Sinem. Kapı hazır. Keseceğiz ama önce ne yapıyorum?
Pencere.
Pencere yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya pencere yapıyoruz.
Ben keseyim
Dur annem dikkat et, sen kesme, bir şey olur, ben yapacağım şimdi. Pencereye buraya iki tane mi istiyorsun, bir tane mi istiyorsun?
Şöyle olsun.
Bir tane bir taraf olsun, bir tane de bir taraf olsun.
Bence bak şöyle olsun.
Bir pencere yapayım sana.
Kocaman ama açılıp kapanılabilen.
Aa, iki kanatlı, tamam.
Evet ama şöyle olsun. Kapanınca delik delik olsun.
Ha anladım, tamam tamam, yapıyoruz şimdi. 1, 2, 3. İşte penceremiz hazır Elif Sinem. Şimdi burayı keseceğiz, tamam mı? Hadi kesiyoruz arkadaşlar. Tam Elif Sinem'in istediği gibi olacak ve Elif içinde olsun. 1, 2, 3. 3. İşte bu. Pencere nasıl olmuş anneciğim, istediğin gibi değil mi? Şöyle açacaksın annem, şuradan itibaren. Heh. Penceremiz hazır Elif Sinem. Peki nereden girdi?
Anne şurada tutma şeyleri yapayım mı?
Onu sen sonra yaparsın anneciğim.
Şu kalanlarla böyle.
Karşı tarafı pencere yapmıyoruz çünkü o zaman evin her yeri açılmış oluyor. Büyük bir pencere oldu. İşte Elif Sinem bu kapıdan girdi. Gel bakalım anneciğim.
Bücür'ün kapısını ben kestim arkadaşlar.
Evet, burada Bücür'ün kapısı da var. Bücür nerede? Hadi Bücür'ü getirelim mi?
Ben burayı niye bantladım biliyor musunuz? Yanlış kestim.
Evet, yanlış kestiği için Elif orayı bantladı. Şu çöplerimizi topluyoruz Elif.
Ay hayır hayır, ben onlarla pencereye kapı açma şeyi yapacağım. Bir de ben bir şeyler yapacağım böyle.
Tamam, sen değerlendirirsin. Ama ilk önce Elif Sinem'i bu evin içine hapsedeceğiz. Ama Bücür'le birlikte hapsedeceğiz. Küçük bir kişilik bir alan var, o da Bücür'e göre. Ne dersin Elif'ciğim? Evet, gel bakalım Elif.
Çadır yapmadık daha, boyamadık. Ay, çatı falan yapmadık.
Evet, boyama mı yapmak istiyorsun? Peki buraya bir şey ister misin?
Çatıyı şöyle yapalım. Ben şurayı keselim, böyle birleştirelim. Buraları keselim.
Onu denedim de olmadı annem. Nasıl yapalım?
Deneyelim mi bir?
Deneyelim ama burayı ben yapıştırdım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tekrar.
Dur hadi yapalım bakalım. Elif dikkat et annem.
Makas.
Elini kesme.
Kesme.
Tamam, oraya kadar bekle. Tamam, biraz daha. Evet, Elif Sinem diyor ki arkadaşlar şunu şöyle katla diyor, değil mi Elif'ciğim? Şöyle katla orayı da. Ha, şöyle çatı gibi olsun istiyor. Böyle mi yapalım? Tamam, orayı halledelim bakalım nasıl olacak.
Evet. Ama bura çatı.
Evet, olmuyor. Orası eğiliyor ya. Bozuluyor. Formu bozuluyor Elif.
O zaman biz nasıl çatı yapacağız?
Çatı, ben üzerine bir şey örtmeyi düşündüm ama. Bücürü getirsene, bir tane içine girecek mi merak ettim. Kapısını da kapatalım arkadaşlar. Elif Sinem bu küçük odada bakalım dayanabilecek mi? Her yeri batırdık. Bücür gel bakalım. Bücür çok seviyor karton kutuya girmeyi. Elif Sinem'e de şöyle bir şey yapalım. Karton kutunun içine kapibarasını koyalım. Bunun içine de artık neleri sığdırırsa Elif. Şuna bak, kocaman yer kapladı kapibara. Bücür gel bakalım oğluşum. Bakışına bak. Bırak bakayım. Bak bakıyor bakıyor. Meraklı meraklı bakıyor Elif. Bekle. Gel. Senin kapın orada oğlum. Gel. Senin kapın burada. <laughs> Bırak beni diyor. Girdi. Gir anneciğim. Girmiyor. Düşünüyor. <laughs> Düşünüyor. Girsene Bücür. İşte girdi arkadaşlar. Bücür. Burası Bücür'ün evi oldu. Elif senin olmadı. Artık burası Bücür'ün evi.
Hayır.
Bücür.
Beğendin mi anneciğim küçük evi?
Anne hadi süsleyelim.
Hadi sen de gir bakalım, şey yapacak mısın, sığacak mısın? Gir bakalım, kapımızı kapatalım. Kapat kapıyı Elif Sinemciğim. Evet arkadaşlar, daha bir sürü kartonumuz var. Elif Sinem'i hapishane yapacağız bu kartonlarla. Ve Elif Sinem TV'de... Ah! Kapibarayı fırlattı attı. Sığmadınız mı içine? Elif'ciğim bakalım. Bücür. İkiniz bence tam sığdınız annem. Şöyle dümdüz tutalım.
Bücür birazcık çekilse.
Bücürcüm sığmıyor musunuz buraya?
Oğlum küçük bence benim.
Elif ne kadar dayanabileceksiniz burada? Bücür çıkmaya niyetli değil.
Bir gün dayanın.
İlk önce kim pes edecek birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bücür çıkmak ister misin?
Oğlum bak bak. Dur bak kapıya göndereyim mi?
Evet şimdi üzerine yazılar yazalım. Elif'ciğim şimdi sen kapını boya.
Kapı benim.
İşte renkli boyalarımızla boyayacağız. Ben de buraya resim çizeceğim. Nasıl fikir?
Bence kapımız böyle pembe bir renk olsun.
Bücür nerede? Kim çıktı ilk önce?
Bücür.
Bücür çıktı değil mi? Pes etti Bücür. Elif bunlarla şimdi evini süsleyecek. Ben de buraya bir şeyler yapacağım. Elif'ciğim hangi renk yapacaksın? Peki bunların boyası yetecek mi sence?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Şöyle yeşil alıp ilk önce buralara böyle birkaç tane çalı çizelim. Üzerine de çiçekler çizelim. Ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. İşte çizdim. Şimdi çiçekler çizelim. İşte çiçeklerimiz hazır Elif Sinem. Sürpriz anneciğim, sakın bakma tamam mı? Ben de bakma dedim ya, bakıyor ya.
<laughs>
Çok güzel çiçekler yaptım. Sarı renk kartonda belli olmadığı için arkadaşlar kırmızı ve mor kullandım. Şimdi şuraya ne yapsam acaba? Buraya da güzel bir Elif Sinem'in evi yazalım mı?
Anne. Hayır not yaz.
Elif Sinem'in evi.
Hayır bücür bücür de olsun.
Elif Sinem'in düşünme evi.
Hayır.
Bücür ve Elif'in inziva evi yazalım mı?
Hayır. Bücür ve Elif.
Ne yazalım arkadaşlara sor.
Evet yorumları yaz. Ben de şurası. Bücür ve Elif'in.
Şatosu.
Evet.
<laughs> Bücür. Aa, Elif makyaj süngerini almış kaçıyor.
Nasıl?
Makyaj süngerini ağzında.
Ama benim oldu.
<laughs>
Ha şey onu ben
Korkuttum seni. Nasıl diyor, benim süngerimi mi aldı diyor. Bücür. Gel buraya, evine gir. Evet şuraya yazıyı yazalım. Ve işte Elif Sinem ve Bücür yazıyor.
Anne.
Çok güzel oldu.
Şuraya da şey yazalım mı bence?
Oo Elif çok güzel boyamışsın annem.
Burayı şöyle yapalım bence.
Şurayı boyamamışsın.
Boyayacağım. Bence burayı böyle renkli şöyle yapalım. Sadece burayı renkli renkli yaptı.
Gökkuşağı.
Evet. Gökkuşağı yapalım.
Tamam yap bakalım hadi.
Gökkuşağı.
Evet Elif başladı şimdi gökkuşağına. Diğer renk.
Arkadaşlar kötü yapabilirim.
Bitirip gelelim. Bitti mi Elif?
Evet bak.
Bakayım.
İki tane gökkuşağı.
Ya Elif çok güzel olmuş. Evet girecek misin içine?
Evet.
Bücür kaçıyor. Bücür gel gel. Bücür ağzında makyaj süngerin var. Elif Bücür. Gel anneciğim gir kutuya hadi gel. Sen çok seversin karton kutuları. Geç bakalım Elif.
Ben de şey yapayım şöyle kapı açma şey.
Tamam sen bant orada anneciğim, onu bantı alırsın oradan. Geç bakalım içeriye. İşte Elif Sinem'in evi arkadaşlar. Kapısını kapatalım şöyle. Neymiş düşün.
Belki
Dur bekle bekle, Bücür geliyor. Şu kapıdan girecek mi onu merak ediyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Gel Bücür. Elif Sinem içine girdi. Bücür bakıyor şaşkın şaşkın. Bakalım içeriye girecek mi?
Girecek misin içeri? İşte Elif Sinem'in evi arkadaşlar. Bücür gidiyor, vazgeçti girmekten. Burası güya Bücür'ün kapısıydı. Burada penceresi var. Ve Elif işte çatısı olmadan şöyle bakalım.
Anne böyle takacaktım ya şimdi.
Ay ışığı da var Elif'in.
O yüzden çatı.
Tak bakalım anneciğim şuraya. Ver bana ver.
Ama olmaz ki. Dur biliyorum ya.
Bana ver bana. Aç bakalım. Onu tak bakalım şöyle. Işığı kapatayım mı?
Olmuyor ki.
Işığı kapatayım da bak hadi. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in burada ışığı da var. Oo müthiş oldu.
Şöyle olması gerek.
Çok güzel oldu. Ver ben bakayım şöyle tutayım şöyle. Böyle mi olacak anneciğim?
Yok şöyle.
Takınca da güzel duruyor bence. Bakın şuraya takabilirsin.
Böyle dur bekle bekle. Hı.
İşte Elif Sinem'in evi de hazır, ışığı da hazır.
Hayır böyle yapacağım.
Seni düşünmeye bırakıyorum Elif'ciğim. Her şeyi düşün, tamam mı annem? Oldu mu Elif?
Evet bak.
Başardı. İşte böyle açıyor, böyle kapatıyor. Harikasın. <laughs> Elinde kaldı. Hoşça kal.
Al.
Elif, Elif, Elif. Anneciğim film seyredelim diyeceğim ama hiç abur cubur kalmamış.
Efendim anne.
Hadi kalk kalk kalk. Birlikte şimdi markete gideceğiz. Anne kız pijamalarla gece gezmesi. Abur cubur alıp geleceğiz. Hadi gel. Benzin istasyonu açıktır. Oradaki marketler, oradan alalım. Hadi kalk kalk kalk. Kalk gidiyoruz. Bak baban anahtarı buraya bırakmış. Hadi gidiyoruz. Yürü yürü hadi koş koş markete.
Hop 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 hop, nereye gidiyorsunuz?
Eyvah yakalandık.
Akşam akşam arabayı hayırdır?
Ya biz Elif Sinem'le petrol ofisindeki markete gidip abur cubur alacağız. Sonra da film seyredeceğiz.
Hayır, kesinlikle hayır, yok.
Ya Elif anahtarı niye verdin?
Ya elimden çekti.
Ya Murat verir misin?
Tek şartım ben götürürsem gidebilirim.
Hayır biz anne kız vakit geçireceğiz.
Hop, anahtar cepte, fermuar çekildi.
Ya Elif vermiyor anahtarı.
Dünya
Oh, no. Buldum. Yedek anahtar. Yedek anahtarımız var bir kere. Yedek anahtarı alıp gidebiliriz.
Hayır. <laughs> Ya bırak, yedek anahtarı öyle bir yere sakladım ki otoparkta hayatta bulamazsınız. Ben biraz uyuyacağım.
Ya onu da mı aldın ya?
Evet.
Ya Elif bir gidemedik annem ya.
Ben biraz uyuyacağım, sessiz olun lütfen.
Elif Sinem uyuyunca cebinden mi alsak anahtarı?
Ne gel gel gel.
Elif plan mı yapacağız? Benim şahane bir fikrim var.
Benim de var.
Benim fikrim arabayı hırsız kaçırdı fikri. Senin fikrin?
Benim de o.
Ne yapacağız? O zaman otoparktaki anahtarı mı bulacağız?
Evet.
Hadi yürü gidiyoruz. Otoparktaki anahtarı bulalım. Arabayı öyle bir yere park edeceğiz ki Elif Sinem babana sonra uyandıracağız. Sen de bizimle gel diyeceğiz. Ve araba çalınmış diyeceğiz. Hadi gidiyoruz.
Anne anahtarı nereye sakladı bilmiyoruz ama bir şey diyeceğim anne.
Buluruz annem ya.
Kesin bizi kandırıyor. Kolay yerlere saklamıştı. Bizim zor yerlere bakacağım.
O zaman bulacağız, geç. Hadi aç bakalım. Açılsın ışık. İşte ışık da açıldı. Acaba nereye sakladı Elif? Şu süpürgenin üstüne falan mı sakladı?
Buraya bakayım.
Bakayım mı? Dur bakayım. Aa, buralarda yok annem ya. Elif nereye sakladı? Nereye sakladı?
Bunun kenarına alalım.
Oralara bak bir tane anneciğim. Elif yoksa arabanın bir yerine mi sakladı? Arabanın bir yerine de saklayamaz ki. Uzağa da saklamamıştır kesin. Başkasının kapısının önüne de saklamaz. Motorun içine saklamış olabilir mi?
Buraya.
Hadi bak annem her yerine bak ya. Burası açılmıyor mu? Burası açılmıyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Burada bir şey yok.
Doğalgaz saati onun üzerine saklamış olabilir mi? Orada bir şey görünüyor. Nasıl gördün kız? Bakayım.
Gerçekten burada. Harika. Aç kapıyı. Hadi biniyoruz. Arabayı ne tarafa saklasak Elifçim? Şu tarafa saklayalım, tamam mı? Geç hadi. Aç bakalım. Geç geç geç. Yanıma bin, yanıma bin. Hadi gel. Gel anneciğim gel. Arabayı saklayacağız şimdi Elif Sinem'le birlikte arkadaşlar. Geç anneciğim geç. Hadi getir. Hadi gel bakalım, arabayı kaçırıyoruz arkadaşlar. Arabayı otoparkta çok kuytu bir yere saklamamız gerekiyor. Hadi açalım arabamızı.
Dur açayım ben bir.
Aç annem. Elif çok kuytu bir yere saklamamız gerekiyor, tamam mı? Hey Mercedes.
Sizi dinliyorum.
Biz geldik.
Anlamadım. Lütfen tekrar eder misiniz?
Aa, aşk olsun ya. Önce bir arabayı bir pembe renk yapalım mı?
Üzgünüm, işlem başarısız.
<laughs> Elif Sinem bizimle dalga geçiyor ya. Hey Mercedes. Oo, ayarladı kendini. İç aydınlatmayı pembe yap.
Fonksiyonu ayarlayabilmek için lütfen kontağı açın. Sizi dinliyorum.
İç aydınlatmayı pembe yapar mısın?
Pembe. Bana keyif veriyor.
Harika. Işığımız pembe oldu. Hadi gidiyoruz anneciğim. Geldik Elif Sinem. Burası gayet iyi, tamam mı? Burada kimse de oturmuyor. Hadi in bakalım, arabayı da kapatalım. Gidiyoruz. Hadi Elif Sinemciğim, eve gideceğiz, haber vereceğiz. Burası gayet iyi bence. Ne dersin Elifciğim? Bak en kuytu köşeye getirdik. Hah. Al bakalım anahtarı. Şimdi gidip haber vereceğiz. Koş, bu taraftan gideceğiz Elif. Elif Sinemciğim, şimdi babana diyeceğiz ki tamam diyeceğiz. Sen de bizimle gel. Çünkü canımız çok abur cubur çekti diyeceğiz. Sonra da aşağı ineceğiz. Arabanın olmadığını görecek. Hırsız kaçırdı deriz. Hadi gidelim.
Nasıl kaçırdın diye sorar.
Biz de deriz ki otopark anahtarı saklamasaydın deriz. Hadi gidelim anneciğim. Aç bakalım kapıyı. Elif gel hadi asansörle çıkalım.
Duralım bak şimdi biz babaya şaka yapıyoruz, sen bozuntuya ver.
Bücür de bizi karşıladı. Tamam, sakın ha çaktırma Bücür. Gel bakalım kızım. Hadi gidelim, babana haber verelim.
Bana bak yine bak.
Elif Sinem çok gerçekçi oynamamız gerekiyor, tamam mı? Sakın çaktırma. Bücür sen de çaktırma sakın ha, ona göre. Evet. Elif anahtarı versene annem. Orada olmadığını görecek, cebime saklayayım. Hadi geç.
Baba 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 baba.
Murat. Ya baban uyumuş Elif.
Ne oldu, ne oldu?
Ya Murat biz dayanamayacağız ya. Hadi gidelim, abur cubur almaya gidelim. Sen de gel bari, yapacak bir şey yok değil mi anneciğim?
Tamam ben götüreceksin, gideriz ya.
Evet sen götür bizi ya.
Hadi gidelim o zaman.
Ne olurdu sanki bize verseydin anahtarı da beraber gitseydik.
Oğlum.
Elif Sinem bu baban illa bizimle takılacak yani.
Evet.
Hadi yürü yürü. Bizi götür de gel hadi. Bir sürü abur cubur. Ceza olarak ne yapalım Elif Sinem biliyor musun? Tüm sepeti Kinder sürprizle dolduralım.
Tamam hadi gel bakayım.
Hadi gidiyoruz. Elif ceza olarak tüm sepet dolduracağız.
Evet.
Fazla abartmak yok ya, birkaç tane alır geliriz.
Eğer biz tek gitseydik birkaç tane alırdık. Sen götürüyorsan eğer harcayacaksın mecbur.
Yok yok olmaz ya. Hadi.
Hadi gidiyoruz, hadi gel.
Hadi gidelim.
Zehra araba nerede? Zehra araba nerede Zehra?
Araba yok.
Nasıl araba nasıl yok Murat? Buraya park etmedin mi?
Ya nasıl araba yok? Almışsın anahtarı götürmüşsün. Nerede araba?
Baba arabanın anahtarını otoparka saklarsan tabii ki de olacak bu.
Aynen öyle.
Anahtar burada sakladım Allah Allah.
Hırsız girmiş çalmış, gördün mü Murat?
Ya dur şurada anahtar ya.
Nereye sakladın? Nereye? Gerçekten oraya mı?
Zehra anahtar yok. Lan anahtar yok Zehra.
Murat o kadar basit bir yere mi sakladın?
Ya bu güvenlik var yok orada Zehra dur araba nerede? Zehra araba nerede?
Eyvah! Arabayı kaçırmışlar Elif.
Araba nerede?
Ya Murat araba anahtar oraya saklanır mı hiç göz önünde, sanki buyurun alın der gibi.
Ya bir kere yedek anahtar
Bana verseydin yedek anahtarı.
ya bak bir şaka maka yapmadınız değil mi size?
Ne şakası Murat? Arabanın anahtarı sende.
Benim bekçi size ya bekçiliği arıyorum ya.
İkisi de sende. Murat yavaş bir sakin ol.
Dur bak telefon mu?
Ara bekçiyi, arasın bekçiyi değil mi anneciğim?
Alo.
Dur bakayım.
Kardeş bir tane arabamız çıktı ya, araba çıktı mı? Araba çıkan olmadı mı şimdiye kadar?
Nasıl çıkan olmamış ya?
4-5 saattir çıkan yok benim araba. Bir güvenlik kameralara bakma ya, benim araba yok ya. Yerinde gitmiş araba ya.
Elif güvenlik kameralarına bakacaklarmış.
Tabi Allah Allah hayret bir şeysin ya.
Burada güvenlik kameraları var anneciğim.
Zehra araba nerede? Araba mı burada Zehra araba nerede?
Şu değil mi ya? Şu değil mi?
Bu o değil o ya. Eski model o ya. Eski model ya.
Elif Sinem gel annem gel gel.
Allah Allah araba.
Gidelim baban. Ay sus gülme çaktırma ya. Murat nereye gidiyorsun? Kendi kendine mi gitti araba? Murat otoparka saklarsan anahtar olacağı buydu.
Dur bekle.
Ne diyor?
Alo. Efendim abi. Yok araba çıkmamış mı abi şimdiye kadar? Ben koydum onu.
Neredeymiş?
Araba yok çıkmamış araba.
Çıkmamış. Bakmış mı güvenlik kameralarına?
Araba çıkmamış. Bakmış bütün güvenlik kamera. Araba otoparka çıkmamış. Araba nerede abi?
Araba görmüş Elif Sinem ya. Görmüş. Baban koşa koşa gidiyor ya. Koş koş koş. Bize çok kızacak. Gel gel gel. Bak ya bak koşa koşa gitti.
Zehra araba nerede?
Araba burada görmedi şaşkın. Murat. Nerede? Otoparktan çıkmamış mı?
O araba buradaymış ha.
<laughs>
Araba ya.
Sen bizi tek göndermezsen sana kışkırtma bu.
Arabayı niye getiriyorsun buraya ya?
Evet sana bu bir kışkırtma, sana bir ceza.
Ya Zehra vallahi var ya bak.
Sen arabayı benden sakınırsan ben de arabayı alır böyle kaçırırım işte, değil mi Elif Sinem?
Ya bir tane benim güzel arabam oldu. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Vallahi alın nefesim daraldı ya.
Oh iyi oldu sana. Hadi gidelim mi markete artık?
Oh hadi gidelim.
Aç kapıyı. Hadi gidiyoruz.
Defolun gidin, arabayı getirin.
Elif Sinem gel anneciğim gel. Bin arabaya. Kaçıracak arabayı, çabuk bin. Kaçırdık. Ya kilitledi kapıyı Murat, açar mısın? Murat kapıyı açar mısın lütfen? Bizi markete götüreceğine söz verdin. Aç kapıyı. Aa Elif dur annem, dikkat et, uzak dur. Ya Murat lütfen. Elif Sinem kaçırıyor arabayı baban ya. Murat lütfen hadi ya aç kapıyı. Elif Sinem geç anneciğim, bin arabaya. Hadi aç bakayım kapıyı. Oh açıldı, hadi bakalım geç. Geç ben de geliyorum. Hadi bizi şimdi markete götürüyorsun, tamam mı?
Yok anne arabaya binmiş.
Bütün abur cuburlardan alıyoruz.
Hayır anne arabaya binmişken sahile gidelim.
Evet sahile götür bizi.
Kesinlikle cezalısınız.
Hadi sahil keyfi yapalım, gece gezmesi.
Ben sizi sahile götüreceğim. Binin binin. Şimdi kesinlikle cezalısınız.
Nereye götürecek bizi?
Bekleyin ben sizi çok güzel yere götüreceğim. Sahile götüreceğim.
Elif sahile götürecekmiş baban, harika. Hadi gidelim.
Murat hadi.
Bir dakika Zehra dönemedim.
Bir dakika sen dönemedim diyorsun da çıkış o tarafta değil ki, ne taraf?
Buraya nasıl soktun onu anlamıyorum ya vallahi arabayı ya.
<laughs> Çok başarılıydı değil mi Elif'ciğim? Elif Sinem baban ters yöne götürüyor.
Ben seni sahile götürüyorum. Ben seni sahile götürüyorum.
Murat çıkış kapısı burada.
Evet sahile götürüyorum ben.
Ya çıkış kapısı burada. Elif babam bizi çıkış kapısına değil kapının önüne götürüyor ya. Ya Murat.
Rezalet.
Ya aşk olsun ama ya.
Zehra ben arabayı aldım değil mi? Anahtarı falan da saklamayacağım oraya.
Eyvah Bücür kaçmış. Elif koş. Koş, Bücür kaçmış şu an. Gel buraya, Bücür nasıl açtı kapıyı? Bücür kaçmış şimdi de. Şaka derken gerçek oldu. Bücür neredesin Bücür?
Kedi burada.